Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ChatGPT'den daha iyi tamı tamına 9 yapay zeka modeli göstereceğim. Bu arada buradaki yapay zekaların çoğunu Harran Üniversitesi Panacea Dergisi Eylül 2025 ayında yayınladım. Hangi yapay zeka ne işe yarar adlı makalemden, yazımdan aldım. Bunu da okursanız ben çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Google Gemini. Çoğunuz biliyorsunuz ancak ChatGPT'nin Google Gemini'den daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Şöyle bir tane durum var. ChatGPT'de de olan bir şey var böyle. Gemler diye. ChatGPT'de kişiselleştirilmiş yapay zeka modeli gibi bir şekilde tanımlanıyor bu. Ancak ChatGPT'de bunu yapmak için Pro plan ihtiyacınız var. Ancak bunda herhangi bir Premium, Pro veya bir yükseltme, upgrade'e ihtiyacınız yok. Yani Gemini'nin tabii paralı modelleri de var. Ancak bunu yapmak için hiçbir şekilde para ödemenize gerek yok. Buradan istediğiniz gibi mesela bunu kişiselleştirebiliyorsunuz ve bu kişiselleştirme sayesinde çok daha iyi bir konfor yakalayabiliyorsunuz. Ayrıca Gemini'nin ChatGPT'ye kıyasla en iyi özelliklerinden birisi Gemini güncel arkadaşlar. ChatGPT bildiğim kadarıyla 2024 Kasım'dan sonraki verilere güncel değil, yani o verileri bilmiyor. Ancak Gemini zaten Google'ın olduğu için neredeyse her saniye güncellenebilen bir yapay zeka modeli. Sırada DeepSeek var. Arkadaşlar DeepSeek'i de çoğunuz biliyorsunuz ancak normal bir yapay zeka zannediyorsunuz. Ancak DeepSeek'in de çok önemli bir özelliği var. Deep Think özelliği. Ne bu Deep Think özelliği? Arkadaşlar siz ChatGPT'ye bana eşsiz bir tatlı tarif ver derseniz o internetteki tariflerden bir tanesini size verir. Ancak DeepSeek öyle yap. DeepSeek diyor ki mesela vanilya bilmem çikolatayla şu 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 şekilde etkileşime giriyor ve daha güzel bir tat oluşturuyor. Bunu da ekleyebilirim, bunu da ekleyebilirim diyor ve bu şekilde bakın şimdi düşünme aşamasını göreceksiniz DeepSeek'in. DeepSeek uzun bir şekilde düşünüyor bu şekilde. Ve bu şekilde gayet güzel şeyler oluyor. Sırada ElevenLabs var. ElevenLabs bir tür aslında böyle seslendirme modeli. Buradan istediğiniz kişiyi seçiyorsunuz, istediğiniz dili seçiyorsunuz ve metin yazıyorsunuz ve gerçekten çok güzel bir hizmet sunuyor sizlere. Mesela şöyle gösterebilirim.
In forests whispered secrets to the wind, lived a dragon named Zephyros. Not the burn it all down kind, <laughs> but he was gentle.
Bunun gibi gayet güzel metinleri seslendirebiliyor. Ayrıca ElevenLabs bildiğim kadarıyla da açık kaynaklı. Bence gayet güzel bir sistem. Ayrıca bir süreye kadar ücretsiz günlük krediniz var ElevenLabs'te.
Bence gayet güzel bir yapay zeka modeli. Sırada Motiff var. Motiff'i ben kullandığım zamanlarda, ilk kullanmaya başladığım zamanlarda sadece logo tasarımı yapan, böyle basit tasarımlar yapan bir yapay zekaydı. Şu an grafiksel arayüzde yapabilen bir yapay zeka. Gerçekten gayet güzel grafiksel özellikli, grafiksel işler çıkarabilen bir yapay zekadır Motiff. Şu an size göstermeyeceğim ama kendi başınıza test edebilirsiniz. Gerçekten güzel işler çıkartıyor. Ayrıca bu Motiff'i yani gerçekten bayağı eskiden beri kullanıyorum. Ve o dönemden bu yana bayağı bir gelişmiş. Yani gelişmelerin gerisinde kalmamış bir yapay zeka. Sırada Flow. Google Flow var arkadaşlar. Google Flow Veo 3'ü biliyorsunuz. Bu zamanda yapay zeka röportajlarından hepiniz duydunuz. Bu Veo 3 bildiğiniz gibi paralı ve gerçekten bayağı pahalı bir şey. Ancak bu labs.google adresine giderek Flow'u kullanırsanız şu yukarıdaki URL'den göz atabilirsiniz. Bakın şimdi. Bak altta da Veo yazıyor hatta. Veo 3 ile oluşturulmuş. Google Veo 3 ile oluşturulmuş. Ancak tamamen bedavaya bir model. Bakın. Video açılacak. Gerçekten gayet güzel şeyler oluşturabiliyor ve tamamen ücretsiz bir yapay zeka modelidir. Sırada Deep AI var. Deep AI bu sürekli bazıları ChatGPT ile fotoğraf oluşturuyor. Onun aynısını DeepSeek API'si ile karşılayan bir yapay zeka. Mesela Deep AI'ye ben dedim ki Ayasofya Camisi'ni çiz dedim ve bu şekilde gayet güzel bir çizim yaptı. Buradan stili seçebiliyorsunuz. Yeni bir fotoğraf mı oluşturacak yoksa bir fotoğrafı editleyecek mi, onu mu seçiyorsunuz? Veya farklı modeller, hız mı, kalite mi, bunun gibi bir sürü şey seçebiliyorsunuz. Ayrıca bu gerçekten yani oturum açmadan bile kullanabildiğiniz bir şey. Bu yüzden ben de fazlasıyla severek kullanıyorum Deep AI arkadaşlar. Örneğin bunun dışında Claude AI var. Claude AI mesela şöyle bir yapay zeka. Mesela burada ben ona Clash Royale'in kopyasını oluştur dedim. Şu anda birazcık böyle güzel oluşturmamış olabilir. Bunun farkındayım. Ancak bakın, görüyorsunuz yani gayet güzel şeyler oluşturabiliyor. Veya dev atıyorsunuz falan filan. Yani bu Claude AI'nin da sınırı var. Ancak sınırı olsa bile bence gayet güzel işler çıkarabilen bir yapay zeka. Günlük 6 mesaj gönderme sınırı vardı İlk kullandığım zamanlarda. Şu an Gemini kullandığımdan pek öyle bilmiyorum.
Ancak halen o sınır olsa bile gerçekten kullanmaya değer. Çünkü mesela Gemini'de temelini oluşturuyorsunuz. DeepSeek'te birazcık ilerletiyorsunuz. Claude'da grafiksel işlemlerini yapıyorsunuz. Falan fistan böyle şeylere eğer güzel promptlarla yaparsanız gerçekten güzel sonuçlar çıkabiliyor arkadaşlar. Mesela burada ben sadece dedim ki bana Clash Royale'in bir kopyasını yap. O bir tane MVP'sini çıkardı. Yap kodla güzel olsun dedim ve kodlamaya başladı yani. Bize bir deste bile oluşturdu. Bence güzel bir yapay zeka modeli hali. Sırada Rosebud AI var. Rosebud AI'yi ben Google araması sonucu keşfetmiştim. Yani oyun yapan bir yapay zeka. Şu an çoğu kişi bilmese de oyunları böyle yapabilen bir tane yapay zeka. Yani şu an oyunu oynayamıyorum birazcık. Bu oyunu kötü yapmıştım o dönemde. Ancak bakın mesela buradan birilerinden kaçıyorsun. GTA gibi bir oyun yapmış mesela. Bence gayet güzel bir yapım olmuş. Bundan sonra da Replit var. Replit şöyle bir yapay zeka arkadaşlar. Oyun, uygulama gibi şeyleri yapabiliyor. Mesela ben burada Urfa ile alakalı bir tane oyun yapmıştım. Urefye 2 diye, yani Erzurum'u bilirsiniz. Erzurum gibi bir tane oyun yapmışım. Ben de Urefye 2 koymuştum. Bakın. Oyun açıldı. Bakın gayet ciddi bir oyun. Mesela burada insanlarla etkileşmeye geçebiliyorsun. Mesela balıkçı Mehmet dayı. Konuşalım. Bakın. Görüyorsunuz. NPC konuşma sistemi var. Burada eşyalarla etkileşmeye geçebiliyorsunuz. Burada bir stamina barımız var. Kaç gün hayatta kaldığınızı gösteren bir şey var. Mesela çarşıdaki kebapçı Hasan Usta ile konuştu. Kebapçıya gitmemiz için çarşıya gitmemiz lazım. Çarşı da burası. Şimdi çarşının sanırım şurasındaydı mesela Hasan Usta. Aynen. Bunun gibi daha bir sürü şey var. Ancak böyle oyunu çok ilerletmeyeceğim ki yapay zekalar birazcık daha vakit kalsın. Şimdi sıra geldi en bonus, en güzel şeye: Hugging Face. Arkadaşlar, Hugging Face tamamıyla open source yapay zeka modellerinin bulunduğu bir e, nasıl desem GitHub gibi bir platform aslında. Mesela bakın, istediğiniz şeyler var burada. Mesela farklı stillerde ne işe yaradığını filtreleyebiliyorsunuz. Veya <laughs> bunları değiştirebiliyorsunuz. Yani gerçekten güzel şeyler var burada. Eğer düzgün kullanırsanız güzel şeylerin çıkabileceği bir yapay zeka modeli. Ve evet arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi Panacea dergisini okursanız gerçekten çok mutlu olurum. 10. sayfada benim makalem. Ancak diğer makalelerini okumanızı tavsiye ederim.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoları yaparken çok emek harcıyorum ve bunu söylemekten de hiç hoşlanmasam bile bu emeklerimin karşılığını almak için maalesef unutmamanız için söylemek zorundayım bunları. Umarım ayırdığınız zamana değmiştir. Görüşürüz.